Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar uzun süreli bellekteki şeye, e, bellek türüne geçiyoruz. Anlamsal bellek. Bunu üstüne mesela ÖSYM yabancı karşılıklarını kullanmıyor. Yani semantik, epizodik ve prosedürel olarak kullanmıyor arkadaşlar. Kullansa bile arkadaşlar yanında mutlaka Türkçelerini yazıyor. Yani tek başına şunları ezberlemeye çalışmayın arkadaşlar. Anlamsal bellek yani semantik bellek arkadaşlar kavram, ilke, ilişki, nesne ve olayların anlamları böyledir. Yani bir şey söyleyeyim mi? Her türlü okul öğrenmesinin saklı olduğu bellek arkadaşlar anlamsal bellektir. Şimdi her tür, her tür okul öğrenmesinin saklı olduğu bellek anlamsal bellek diyorsa o halde bu bellekte, bu bellekte hangi düzey bilgiler saklanır? Efendim? Bilişsel. Bilişsel düzey. Devam ediyoruz. Geldik arkadaşlar. İkincisine anısal bellek ya da epizodik bellek arkadaşlar. Kişisel yaşantıların saklı olduğu bellektir arkadaşlar. Yani kişisel yaşantılarımızın, özel yaşantılarımızın saklı olduğu bellektir. Peki bu bellekte hangi düzey bilgiler saklanır? Duysal düzey, evet güzel. Ve arkadaşlar işlem, işlemsel bellek. Arkadaşlar lütfen dikkat, gözünüzü seveyim. Buna da işlemsel bellek. Biraz önce arkadaşlar, biraz önce kısa süre belleği işleyen bellek diye anlattık. Arkadaşlar işleyen bellek kısa süreli bellektir. İşlemsel bellek arkadaşlar uzun süreli bellek sürecidir arkadaşlar. Kısa süreli bellek işleyen bellektir. İşleyen, çalışan, oradan bağlayın. Bu yüzden arkadaşlar işlemsel bellektir. Yani, yani bakın arkadaşlar herhangi bir işin nasıl yapılacağı ile ilgili bilgilerin saklandığı bellek. Yani işlem basamakları gerektiren, basamak olarak takip edilmesi gereken bilgilerin saklandığı bellek arkadaşlar işlemsel bellektir arkadaşlar. Mesela şeyden bahsettik, hatırlayın lütfen, eski bilgilere dönerek söylüyorum. Mesela bankamatikten para çekme. Vardı ya, basit zincirleme vardı ya. Mesela bu. Bankamatikten para çekme mesela. Ne yapın? Bir basamak diğer basamak kontrol ediyor arkadaşlar. Ayırt edici uyarıcı demiştik bunu arkadaşlar. Hatırladınız mı? O arkadaşlar burası. Bilgilerin saklandığı bellektir. Peki burada hangi düzey bilgiler saklanır daha çok? Psikomotor düzey bilgiler burada saklanır arkadaşlar. Yani anlamsal bellekte bilişsel düzey bilgiler, anısal bellekte duygusal düzey bilgiler, işlemsel bellekte ise arkadaşlar psikomotor düzeyde bilgiler saklanır arkadaşlar. Evet, şimdi geldik bilişsel süreçler arkadaşlar.
yedi tane bilişsel sürecimiz var. Onları işleyeceğiz. Arkadaşlar bilişsel süreçlerin ilki dikkat. Arkadaşlar dikkat neredeydi? Duysal kayıtla kısa süreli bellek arasında arkadaşlar. Dikkat zihinsel enerjinin bir duruma yöneltilmesidir arkadaşlar. Bunu zaten daha önceden öğrenmenin başında anlattık arkadaşlar. Yani zihinsel enerjinin bir nesne ya da bir duruma odaklanmasına biz dikkat diyoruz arkadaşlar. Dikkat etkileyen çevresel etmenler. Arkadaşlar dikkat etkileyen çevresel etmenleri FEDA diye kodluyoruz. FEDA. Fiziksel etmenler, fiziksel uyarıcılar, yani slide harita. Mesela öğretmen ne yapıyor? Öğrencilerin dikkatini çekmek için elinde bir slide'la, bir haritayla, bir materyalle geliyor sınıfa. Burada fiziksel uyarıcılar arkadaşlar. Emir verici uyarıcılar, buraya dikkat edin, beni dinleyin, burası önemli diyorum mesela. Bir yandan olur bakın bunlarda, bunlara emir verici uyarıcı oluyor. Dikkat edin buraya diyorum. Duygusal uyarıcılar arkadaşlar, mesela öğretmenin öğrenciye adıyla hitap etmesi. Değil mi? Mesela bir insanın size adınızla hitap etmesi mesela nedir? Çok etkilidir biliyorsunuz. Ve aykırı uyarıcılar, mesela aykırı uyarıcılar şudur arkadaşlar, en fazla dikkat çeken uyarıcı zıt uyarıcılar dikkat çeker. Mesela bu reklamları çok kullanılır. Mesela diyor ya, reklamları çok sık kullanılan şey var mesela işte uğraşan gillerin yıkadığı bulaşıklar ve pratik gillerin yıkadığı bulaşıklar arkadaşlar. İşte nedir bu işler arkadaşlar? Aykırı uyarıcılar kullanılıyor. Ve reklamlarda iki zıt uyarıcı beraber kullanılır. Çünkü zıt uyarıcılar daha fazla dikkat çekerler arkadaşlar. Algı, seçici algı ya da algılama arkadaşlar, dışarıdan gelen uyarıcıların duyu organları tarafından fark edilmesidir. Arkadaşlar algı, seçici algı ya da algılama konusunda en çok çalışma yapan kuram Gestalt kuramıdır arkadaşlar. Daha sonraki derslerimizde Gestalt kuramında bu kavramın üzerinde daha uzun duracağız arkadaşlar. Gelelim buraya sürekli tekrar. Arkadaşlar sürekli tekrardaki amaç neydi? Bakın K S B'de bilginin saklama süresi yirmi saniyeydi. K S B'de kısa süre bellekte bilginin saklama süresi yirmi saniyeydi. İşte bu yirmi saniyelik, yirmi saniyelik süreyi arkadaşlar arttırmak amacı ne oluyor? yirmi, yirmi, yirmi arasında ne oluyor böylelikle? K S B'de bilginin saklama süresini arttırıyor. İşte biz bunu ne diyoruz arkadaşlar? Sürekli tekrar diyoruz arkadaşlar. Gruplama K S B'deki bilgilerin işleme sistemini aktarmak için kullanılan süreçtir. Yani ne arkadaşlar bu? Gruplama arkadaşlar K S B'nin, K S B'nin daha fazla bilgiyi işlemesi için yapmış olduğu etki dedik ya, on bir basamaklı, on bir basamaklı kimlik numaranızı on bir basamak olarak düşünüyorsunuz ama üç, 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 iki diye kodlarsanız on bir basamak dört basamak düşüyor arkadaşlar. Böylece ne oluyor? Daha fazla bilgiyi işleyebiliyorsunuz. Açık tekrar arkadaşlar, açık tekrar sesli tekrardır. Gizli tekrar sessiz tekrardır arkadaşlar. Lütfen dikkat, tekrar içerisinde, tekrar içerisinde en etkili tekrar hangisidir?
Aralıklı tekrar arkadaşlar. Aralıklı tekrar. İster gizli yapın, ister açık yapın, mutlaka aralıklı tekrar yapın arkadaşlar. Tekrarlar içerisinde en etkili tekrar aralıklı tekrardır arkadaşlar. Geldik buraya kodlama, anlamlandırma arkadaşlar. Kodlama neydi arkadaşlar? Kodlama şuydu. Yeni bilgiyle eski bilgi arasında bağ kurarak bilginin tekrar uzun süreli belli olmasına kodlama denir arkadaşlar. Gelelim buraya. Kodlama ile ilgili stratejiler. Gençler, kodlama ile ilgili dört tane strateji var. Bunlar neymiş görelim? Etkinlik, ör, ör, örgütleme ve eklemleme arkadaşlar. Bu üçü, bu üçü arkadaşlar doğuştan itibaren sahip olduğumuz kodlama ile ilgili stratejilerdir arkadaşlar. İlk üç tanesi etkinlik, örgütleme ve eklemleme doğuştan itibaren sahip olduğumuz bir stratejidir arkadaşlar. Dördüncüsü, dördüncüsü sonradan insan yapısıyla elde edilen bir e, stratejidir arkadaşlar. Şimdi görelim bakın bunları. Etkinlik, öğrencinin öğrenmeye etkin katılımı. Zaten arkadaşlar yaparak işler öğrenme ya. Yani öğrenci öğrenme etkinliğine bizatihi katılıyorsa arkadaşlar bilginin kalıcılığı her zaman daha yukarıda olacaktır arkadaşlar. Örgütleme ise farklı kavramların farklı kavramların benzer özelliklerine göre gruplandırmasıdır. Arkadaşlar örgütlemenin anahtar kelimesi neydi? Her tür ilişkilendirme, her tür sınıflama, her tür sıralama bir örgütlemedir arkadaşlar. Her tür ilişkilendirme, her tür sıralama, her tür sınıflama bir örgütlemedir arkadaşlar. Örgütleme bu. Eklemleme yani geliştirme kodlamaya yardımcı en önemli stratejidir. Yani şu arkadaşlar, mesela şey vardır ya, matruşkalar var, matruşka. Rus bebekler var, anne diyor zaten şey karşılığı, Rusça karşılığı. Ne demek? Bir sürü var onlarda mesela. Onları mesela birbirinin içine koyuyorsunuz. İşte onları birbirinin içine koyduğunuz zamanlarda sadece ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Onun kapladığı alanı küçültüyorsunuz. Ama onun varlığını ortadan kaldırmıyorsunuz. Bu ne demek? Bu eklemlemedir arkadaşlar. Ama örgütleme ise ne oluyor arkadaşlar? Onları açıyorsunuz. O matruşkaları hayal edin. Hepsini birbirinin içinden çıkarttınız ve yaydınız arkadaşlar. Ne oldu böylelikle? Onun kapladığı alanı arttırdınız. Eklemlemesi arkadaşlar onun kapladığı alanı azaltmıyorsunuz. Acaba onun kapladığı alanı ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Azaltıyorsunuz, onun varlığını ortadan kaldırmıyorsunuz arkadaşlar. İşte bu da nedir işte? Eklemleme. Şimdi bellek destekleyici ipuçları arkadaşlar. Bellek destekleyici ipuçları insanların sonradan geliştirdiği stratejilerdir arkadaşlar. Şimdi bellek destekleyici ipuçlarında örgütleme ve eklemleme kullandığı halde, yani düşünebiliyor musunuz? Stratejiye, kodlamaya en önemli strateji eklemlemedir. Birey bu eklemlemeyi kullandığı halde bilgiyi uzun süreli belli olmakta zorlanıyor arkadaşlar. İşte o zaman ne oluyor bakın? Bellek destekleyici ipuçları kullanmaya başlıyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar kendisi ikiye ayrılır. İmaj ve sözel semboller dersi ikiye ayrılır.
Bak şurası sözel semboller. Bakın buradaki sözel semboller şu arkadaşlar. Burada yazmışız. Sözel, sözel semboller kullanarak oluşturulan ipuçlarıdır. Mesela bu da akronim ve akrostiği ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Akronim ve akrostiği ikiye ayrılıyor. Mesela bak, akronim ve akrostiş şu arkadaşlar. Mesela yapmış olduğun kısaltma, yapmış olduğun kısaltma senin zihninin dışında bir gerçekliği varsa işte bu akronimdir. Yap, yapılmış olan kısaltmanın senin zihninin dışında bir gerçekliği varsa akronimdir arkadaşlar. Mesela örnek NATO. NATO diye bir kavramımız var. NATO denilen kavramın senin zihin, kısaltmanın senin zihninin dışında bir şey, bir, bir gerçekliği, bir karşılığı var mı? Var. O zaman ne olacak? Bunun adı akronim oluyor. Ama yapmış olduğun kısaltmanın senin zihnin dışında gerçekliği yoksa arkadaşlar bu akrostiş oluyor. Örnek vereyim bakın lütfen dikkat. Tema. Şimdi tema ne? Tema kısaltması gördüğünüz zamanlarda siz bunu bir bir vakıf olarak algılıyorsanız, yani Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı olarak algılıyorsanız bu tema diyorsa bunun adı akronim olur. Akronim. Çünkü nedir? Bu kısaltmanın senin zihninin dışında gerçekliği var mı? Var. O zaman ne oldu bu? Akronim oldu. Ama ben şöyle yapabilirim. Mısır'da kurulan Türk devletlerini, Mısır'da kurulan Türk devletlerini tema diye bir sıralama yapabilirim. Tuğluoğulları, Eyyubiler, Memlükler, Akşitler diye yaparsam bu ne oldu? Akrostiş oldu arkadaşlar. Anladık mı? Yapılan kısaltmanın senin zihninin dışında bir gerçekliği karşılığı varsa o akronim olur arkadaşlar. Mesela NATO, T B M M, TİKA, T S K, T F F. Bu ne olur? Akronim ne olur bu? Akronim olur arkadaşlar. Ama ben orada kısaltmayı kendi kafamda göre yap yapmışsam, benim zihnimin karşısında bunun bir gerçekliği yoksa bu ne oluyor? Akrostiş oluyor arkadaşlar. Gelelim buraya arkadaşlar. İmaj. İmaj arkadaşlar. İmaj neymiş? Bilginin bilişsel resimler kullanılarak kodlanması arkadaşlar. Bilginin bilişsel resimler kullanılarak kodlanması arkadaşlar. İmaj. İmajlarda kendi içerisinde altı alt başlık ayrılıyor arkadaşlar. Yerleşim yöntemi, loci yöntemi arkadaşlar. Loci, loca yani. Hatırlanmak istenen öğelerle çevredeki öğelerin eşleştirilmesi arkadaşlar. Mesela bakın şu olur. Mesela listedeki arkadaşlarınızın hepsinin ismini hatırlamıyorsunuz arkadaşlar. Ama gözlerinizi kapattığınız ve sınıfta, o sınıfta, liste sondaki sınıfta kendinizi gezerken hayal ettiğiniz zaman birçok arkadaşınızın ismini ya da yüzünü hatırladığınızı fark ediyorsunuz. Ya da mesela ne oluyor? Öğretmen bir soru soruyor. Sanki mesela kafanızı kaldırıyorsunuz. E, yukarıda mesela bir defter var da defterin sayfalarını, kitabın sayfalarını çeviriyormuş gibi yapıyorsunuz. Sonra orada sanki bir şey varmış da o şeyi okuyormuş gibi yapıyorsunuz. İşte bu nedir arkadaşlar? Yerleşim loci yöntemidir.
Bir diğeri zincirleme arkadaşlar, ilk cümleyi hatırlayan bireyin tamamını hatırlamasıdır. Bak bu şeyde çok kullanılır. E, tiyatrolarda süflaj, süflörler vardır mesela. Süflaj atılır mesela. Ne yapmıştır mesela birey? Diyaloğunu unutmuştur. Diyaloğu unutmuştur ya da repliğini unutmuştur. Ne yapıyor? Repliğin başını söylüyor. Ne oluyorsa böylelikle tamamını hatırlıyor arkadaşlar. Bu nedir işte? Zincirlemedir arkadaşlar. Askı sözcük yöntemi arkadaşlar. Kanca yöntemi ya da bilgi çivisi olarak geçiyor. Sırasıyla hatırlanması gereken bir dizi bilgiyi öğrenmek için kullanılan durumdur. Şimdi burada bir şey var. Burada illaki, buradaki illaki ilişkinin bir rakam ya da harfle olmasına gerek yok arkadaşlar. Buradaki ilişkinin bir rakam ya da bir harfle olmasına gerek yok arkadaşlar. Burada ne olur mesela? Burada mesela bir isim de şey olabilir, e, kanca olabilir. Mesela işte varsayın ki hayal edelim içinizden biri. İşte ne var mesela, atıyorum mesela e, Tarık var. Tarık diye bir arkadaşınız var. Bak Tarık hakkındaki, Tarık hakkında bildiğiniz her şey arkadaşlar buna bağlıyorsunuz. İşte Tarık'ın annesi bu, babası bu, kardeşi bu, şu memleketli, şu okulda okuyor, bölümü bu, şu spordan hoşlanıyor, şu takım tutuyor falan falan falan. Tarık'la ilgili, Tarık'la ilgili bildiğiniz her şeyi Tarık'ın çivisine takarsınız. Yarın bir gün zihninizde Tarık kavramını canlandırdığı zamanlarda onunla ilgili, ona bağlı bütün bilgileri beraberinde getirirsiniz arkadaşlar. İşte bunun da nedir? Askı sözcük yöntemidir arkadaşlar. Anahtar sözcük yöntemi sadece şu, daha çok yabancı dil öğrenmede kullanılır. Öğrenecek olan Türkçe kelimenin karşısında ilgili hikaye uydurulur. Örnek vereyim mesela. Çocuklar çıldırdı. Nine dokuz çorap ördü. Pencerenin neysi düştü, dul kaldı. Mesela window ya, widow dul anlamına geliyor. Ya da ne olur mesela morsel. Morsel kıtlık demek biliyorsunuz. Mor bir sel geldi, ne var ne yok götürdü. İnsanlar bir dilim ekmeğe muhtaç kaldılar. Morsel kıtlık. Ne oldu bakın böylelikle? Söyleyecek olan, öğrenecek olan kelimenin Türkçe karşılığıyla ilgili bir hikaye uyduruyorsunuz arkadaşlar. Bağ yöntemi mesela burada bunlar sıfat biliyorsunuz. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş arkadaşlar. Bunlar ne yapıyoruz? Birbirine bağlı arkadaşlar. Bu da nedir? Bağ yöntemidir arkadaşlar. Mesela Marmara'nın göllerini şöyle kodlamışsınız. Muski, Manyas, Ulubat, Sapanca, Terkos, İznik. Bu ne arkadaşlar? Bu akrostiş yöntemidir bu. Bu akrostiş yöntemi. Ama şöyle yaparsam, Ulubat'tan çıktım yola, Manyas'ta verdim mola, Sapanca'nın suları çok soğuk, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos hayrola dersem arkadaşlar bu ne oldu bakın? Bağ yöntemi arkadaşlar. Ritim yöntemi arkadaşlar, hatırlanmak istenen ifadelerin ritimsel olarak canlandırılması arkadaşlar. Hatırlanmak istenen ifadelerin ritimsel olarak canlandırmasına ritim yöntemi diyoruz arkadaşlar. Örnek mesela işte şey var ya, İngilizce'deki alfabe mesela A, B, C, D, E, F, G, Bakın bu nedir? Ritim yöntemidir. Ya da bir, iki, üçler yaşasın Türkler, dört, beş, altı Polonya battı, yedi, sekiz, dokuz Ruslar domuz biçimde arkadaşlar bir ifade yaparsak bu da ne oluyor arkadaşlar? Ritim yöntemi oluyor arkadaşlar. Evet, geriye getirmeyi zorlaştırma faktörü arkadaşlar. Kek durma. Biliyorsunuz kek durma arkadaşlar ikiye ayrılıyor. İleriye ket durma, geriye ket durma. Eğer yeni bilgi unutuluyorsa ileriye ket durma yaşanıyordur. Eğer eski bilgi unutuluyorsa geriye ket durma yaşanıyordur arkadaşlar. Geldik buraya. Şimdi arkadaşlar karıştırma. Benzer özellikteki bilgilerin iyi kodlanmamasına bağlı olarak bilme karıştırmasıdır. Lütfen dikkat edin, lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bilgiler benzer olacak, benzer. Benzer olan bilgi doğru biçimde kodlanmamışsa karıştırılır arkadaşlar. Mesela benim temel sıkıntım şudur mesela. Nuray, Aynur. Mesela ben bunları bana çok benzer geliyorlar. Ya da mesela Kübra, Büşra. Sema, Selma. Ben de mesela çok benzer. Bunlar birbirine benzer ve ben bunları doğru biçimde ve yeteri kadar tekrar etmeme, etmemekten dolayı e, yanlış söylüyorsam karıştırıyorum bunları arkadaşlar. Geldik buraya bozulma. Ben şimdi bilgi ürettim. Ürettiğim bilgi uzun süre belleğe yolladım. Yani kısa süre belli bilgi üretti. Ürettiğim bilgi uzun süre belleğe yolladım. Ve bu bilgiye uzun süre dokunmazsa arkadaşlar bu bilgi yavaş yavaş unutulmaya başladı. Ama biliyorsunuz burada unutma yok. Ne oluyor mesela? Yavaş yavaş unutulmaya başlıyor. Yani bozulma yaşanmaya başlıyor. Bastırma arkadaşlar ya da güllenmiş unutma bireyin kendisini rahatsız eden istenen durumu bilinçsizine itmesidir. Ki bunu şeyde gördük biliyorsunuz. Gelişimde savunma mekanizmalarında gördük arkadaşlar bunu. Değil mi? Ne yapıyor mesela? Unut diyor sana. Özel unut, rahatla. Unut, rahatla. Mesela arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Unutuyorsunuz ve mutlu oluyorsunuz. Yanlış yerleştirme. Bakın arkadaşlar yanlış yerleştirme karıştırma karıştırılıyor. Yanlış yerleştirme karıştırma karıştırıyor. Bak. Karıştırmanın mantık neydi? Benzer olan uyarıcılar yeteri kadar tekrar edilmemesinden dolayı arkadaşlar, tekrar edilmemesinden dolayı ee, unutuluyorsa arkadaşlar bu karıştırmaydı. Burada ise, burada ise arkadaşlar yanlış yerleştirme arkadaşlar. Buradaki olay da şu arkadaşlar, buradaki olay da şu. Mesela dedim mesela ben Nuray ve Aynur'u karıştırmam karıştırmadır bakın. Nuray ve Aynur'u karıştırmam nedir karıştırma? Ama ben ben Nuray'a Nuray'a Muzaffer dersem arkadaşlar bu tamamen yanlış yerleştirme. Çünkü burada benzerlik yok arkadaşlar. Çünkü baştan almışım, yanlış yerleştirmişim arkadaşlar. Bilgi değiştirme uzun süreli bellekteki bilginin yeni bilgiyle değiştirilmesine bağlı olarak hatırlanması bilgi değiştirmenin sürecini anlatılır. Mesela şu var. Şimdi buraya bakınız.
K S B ve U S B. Kısa süreli bellek bilgiyi üretti. Ürettiği bilgi arkadaşlar A olarak uzun süre belleğe yolladı. Sonra bilgiyi çağırdı, geldi. Sonra bu bilgi arkadaşlar tekrar ne yaptı? A diye olması gereken bilgiyi B diye yolladı. Yani ne oldu arkadaşlar? Üretmiş olduğu bilginin kodunu değiştirdi. Yapısını değiştirdi. Sonra ne yapıyor? A diye çağırıyor. Bilgi gelir mi? Gelmez. Çünkü arkadaşlar burada artık bunun karşısında A sembolü yok arkadaşlar. O yüzden gelmez. Nedir işte burada? Bilgi değiştirmedir. Öncelik son olarak arkadaşlar dizisel öğrenme. Yani mesela bizim bizim mesela ilk öğrendiğimiz bilgileri önce hatırlamamız öncelik, son öğrendiğimiz bilgileri son hatırlamamız arkadaşlar sonralıkla ilgilidir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gelelim Gestalt kuramı diyoruz ve bir sonraki dersimize Gestalt kuramına geçiyoruz arkadaşlar.